Arkadaşlar hepinize selamlar. An itibariyle Truck Simulator Ultimate'e devasa bir güncelleme geldi. 294 MB'lık bir indirme yaptım ben Play Store üzerinde. Saat şu anda 21:50. Ben bu videoyu sizlere 1 Aralık'ta çekiyorum. Siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Yani Perşembe günü 2 Aralık'ta izlemiş olacaksınız. Devasa bir güncelleme büyük bir boyutta bizlere geldi. Şimdi güncelleme notlarını bir okuyalım. Tüm yollar değişti diyor. Artık aynı yollardan gitmeyeceğiz inşallah. İnşallah arkadaşlar. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Herkesin en büyük problemi aynı yollardı. Yeni şehirler eklenmiş, kart oyunu eklenmiş, skinler eklenmiş. Web sitemizden skin dosyalarını indirerek kendi skininizi yapabilirsiniz yazıyor. Çalışanların kazançlara ve giderleri etki etmesi eklenmiş. Hata düzeltmeleri yapılmış. Bizim için burada en önemli güncelleme tüm yolların değişmesi, yeni şehirlerin eklenmesi ve skin paketi arkadaşlar. Güzel bir şey ama en önemlisi şu en üsttekiler zaten. Hemen çarpı dedik. Kariyere bastık. Burada bir kasamız var. Bir diyor. Bu neymiş? Kart. Yani bu kart kazandıklarım kart takas. Ne işe yarıyor? Hiçbir bilgim yok. Sandığa dokunun diyor. Bir tane bonusumuz var. BMC Fatih. Kartlardan böyle araçlar falan çıkıyor. Güzel. Böyle bonus gibi herhalde. Neye göre bu? Altına göre. 25 altın mesela. Bir tane açalım hadi, sizler için açıyorum. Yeni marka araç çıktı. Sizler için hemen şeyi denemek istiyorum. Herkes diyordu şu şoförleri işe gönderdikçe 4'ten sonra reklam çıkıyordu. Bakalım ona ne yapmışlar, düzeltmişler mi? Hemen işe bir gönderelim şoförlerimizi. Şuradan hızlı hızlı gönderiyorum arkadaşlar. İbrahim'i de gönderirim de İbrahim yan gelip yatıyordu. Hadi bakalım İbrahim. Evet. Evet, işe gönderebiliyoruz. Şu an bir limit görmüyorum. Arkadaşlar limitini arttırmışlar herhalde. Şu an bildiğiniz gidiyor. Vallahi gidiyor. Gördüğünüz gibi şoförlerimi şu anda çok rahat bir şekilde. Allah lan, kullanacağım arabaları göndermeyeyim ha. Aman ha. Birazdan videoda kullanacağım. Bak mesela MAN TGX neyim kalmış? BMC. Arkadaşlar şu an bir limit yok. Yani bayağı bir gönderebiliyorum. Belki bir sayısını 30 falan yapmış olabilirler. Şu an hala gönderiyorum. Evet, tüm şoförler işte burası bug'a girmiş. İşe gönder şeklinde bug'a giriyor. Şunu şöyle yapalım bir daha. Evet, burası biraz sıkıntılı. Şu an şoförleri normal bir şekilde işe gönderebiliyorsunuz. Bedava para diye bir seçenek var burada. Bakalım burada yapmamız gereken bir şey yok. Hepsini yapmışım. Burada Ultimate Days diye bir seçenek var. Burada bu çıkıyor. Burada bonusumuz var. Çark çevirebiliyoruz. Bunu zaten biliyorsunuz. Burada da başka bir kendi oyunlarının Zux Games'in reklamı var. Ayarlar seçeneği burada bu şekilde olmuş. Sanki burada yok muydu veya farklı bir yerde miydi? Bilmiyorum. Buna bastığımızda güzel. Bunu eklemeleri iyi olmuş. Yani bu seçenek yoktu. Ayarlarımı göstereyim o sırada sizlere böyle. Bakalım hata düzeltmeleri ve yollara bakacağız. Şimdi ben şu anda single'da oynayayım. Tek başıma oynayayım. Bir inceleme yapalım. Daha sonra bu videoya 5000 beğeni gelirse devamını online'da multiplayer'da yapayım sizler için. İkinci el pazarı hala kilitli. Çekicilerim diyelim. Volvo'yu alayım. Herkes Volvo'yu merak ediyor çünkü. Ben şimdi Volvo süreyim. 6x4 Volvo. Bunu da 6x4 kullanayım. Bir dahakini 4x2 kullanıp hızlarına bakalım. Şimdi burada skinler bölümü açılmış. Kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yukarıya doğru kaldırmaya çalışıyorum sizler için. Skinlere girdiğimizde bu araçta uyum skin bulunamadı diyor. Ekle diyoruz. Buradan skin indire basıyoruz. Evet, kendi sitelerine atıyor bu şekilde mesela. Volvo için bir şey var mı? Buradan bakıyorsunuz. Mesela Volvo copy dedin. Tamam, bunu kopyaladık. Kopyaladıktan sonra geri geldim. Bakın linki buraya yapıştırdım. Ekleye basıyorum. Şu anda skin'i indiriyor Volvo'nun üzerine. Buradan seçeceğiz. Evet, indirme bitti. Burada skinlere basıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde seçeneklerimiz çıktı. Bu turunculuğu beğendim. Bir de şu kırmızı olayını beğendim. Bunu beğendim. Bu Türkiye şeyi gibi. Ama en çok bunu beğendim arkadaşlar. Ben burada tamam dedim. Plakaya bir bakalım. Plaka TR KacaKTV. Bunu böyle uzatabiliyorduk. Evet, artık düzeltmişler. Evet, hata düzeltmeleri burada yapılmış. Bunu uzatamıyorsunuz. Bunu kaydet diyelim. Vallahi arkadaşlar modifiye ile ilgili şu eklendi bu eklendi yazmıyor ama mutlaka eklenmiş olabilir bir şeyler. Şimdi ofislerimden şu Türkiye İzmir'i ben bir seçeyim. Evet, İzmir ofisimize geldik. Bakalım hani bir farklılık var mı? Bunlar yine standart. Sesler falan burada okey, eyvallah. Ama şeylere bakamıyorum galiba işte. Hangi şehirlerin geldiğini göremiyorum galiba. Ben bir de şunu göstermek istiyorum sizlere. Avrupa showroom'una girip araç fiyatları değişti mi değişmedi mi şöyle bir bakalım. 910 aynı gibi duruyor. 120'ye BMC vardı. Siz bakarsınız arkadaşlar hızlıca. Şöyle geçiyorum ben. Yani büyük ihtimalle değişmemiş. Araç fiyatları aynı gibi geldi bana açıkçası. Ya bunlar çok önemli değil. Volvo, MAN, Evet, BMC. Evet, araç fiyatları sabit kalmış gibi. İşler diyelim. Ankara Zonguldak arası bir iş ayarladım. Ankara Zonguldak arası gideceğiz. Buradan tüm Ankara'daki izleyicilerime selam olsun. Evet, bakalım aynayı. Evet, aynayı düzeltmişler. Bu ayna biliyorsunuz şeffaflık ayarını yaptığınızda şeffaf oluyordu. Şimdi onu da göstereyim. Ayarlar dediğimizde mesela burada bir şeffaflık ayarı var bakın. Kontrol şeffaflığı şeklinde. Bunu mesela böyle ayarladığınızda bu aynanın burası da şeffaf oluyordu. Güzel olmuş, düzeltmişler. Hepsini test edeceğiz arkadaşlar bugün. Bütün her şeye bakacağız. Evet, dorsemiz burada. Oyunda sanki bir böyle akıcılık var gibi geldi ama bakalım, bizim burada en çok merak ettiğimiz tüm yollar değişti dediği olay. Acaba tüm yollar nasıl değişti? Yine farklı yollar mı yoksa değişen tüm yollar da aynı mı? Neyse, şu anda ben Volvo kullanıyorum. Gerisini kendiniz kıyaslayacaksınız artık. Ben dönüşlerini falan söyleyeceğim size. Şu anda güzel tepki veriyor bu Volvo. Evet, bayağı iyi dönüyor. Bu yol vardı zaten.
Sağa dönün.
Bakalım anlarız arkadaşlar. Belki çıkışlardan sonrası değişmiştir.
Düz devam edin.
Veya bu rota değişmemiş olabilir. Ama tüm yollar değişti diyor. Şimdi bakacağız. Gidiyoruz şu an. Kornamız böyle. Siren diye bir olay var. Siren neymiş bu? Siren şey mi acaba? Başka bir korna seçeneği gibi bir şey mi? Kornayı basılı mı tutacağım acaba buna? Aa, değişmiş bak, burası böyle değildi. Beyler yollar değişmiş. Siren ne onu bilmiyorum arkadaşlar. Bu sirenin ne olduğunu bilmiyorum. Bu tepe lambası mı siren dediğimiz acaba, öyle bir şey mi? Bilmiyorum, bilenler aydınlatsın beni. Bu videoda sizlere her şeyi göstermeye çalışacağım. Zaten yolları gösteriyorum. Yeni şehirler ne eklendi onu bilmiyorum. Ama yollar güzel. Şu anlık güzel bak. Farklı yollar iyidir. Volvo'nun hızına bakacağız. Vay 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 vay. Yeni yollar, yeni yollar. Hadi bakalım. En çok beklediğimiz olay bu simülasyon oyunundan. Farklı yollar. İşte bu ya.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın. Çıkalım abi. Neresi? Neresi bakayım yazıyor mu? Şehir merkezi diyor. Süper. Arkadaşlar güzel olmuş. Güzel olmuş bak. Böyle bir yokuş aşağı falan iniyorsunuz ufaktan. Böyle bir yol yoktu değil mi normalde? Ya bu şekilde bir iniş yoktu. Küt küt diye iniyordu. Bayağıdır güncelleme gelmiyordu. Demek ki bundanmış. Demek ki bunu yapmaya çalışıyorlarmış arkadaşlar. Yolları falan değiştirmişler. Kolay değil abi. Kolay değil yani. Helal olsun.
Hadi bakalım hayırlısı. Oyunda saat şu an 18.07. 172 kilometre yolum kaldı. Şurada yazıyor sağ tarafta navigasyonda. Volvo çok hızlı gitmiyor gibi açıkçası. Bunun hızıyla tekrardan oynamamışlar, arttırmamışlar. Onu söyleyeyim. Aya bakar mısınız kocaman? Belki bir 120-130'a rahat çıkma olayı yapılabilir miydi bilmiyorum. Ama güzel olmuş. Ortam şahane olmuş. Şu fiziklerde birazcık daha oynama yapılabilir. Dönüşlerde ve fren konusunda. En azından seslerde. Yollar güzel, değişik. Böyle değil de. Baksanız abi, burada böyle bir şey yoktu normalde. Vay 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 vay, yeni yollar. Ulan fren yapmasaydık keşke. Ama başladığımız yer aynı, onu gördünüz zaten. Bakalım şöyle biraz daha gazlayalım. En hızlı tır hangisi? Onu da yazın bana. Onu alayım bir dahakine multiplayer'da. Allah şu anlık yollar inişli çıkışlı rampalar falan güzel. Ama şunu çok merak ediyorum. Şimdi ben Ankara'dan gidiyorum. Başka yerde mi böyle acaba? Başka yollarda mı böyle? Onu merak ediyorum. Yani tüm yollar değişti ama aynı yollar mı kullanıldı yine? Yani söylemek istediğim bu. Ya büyük ihtimalle öyle olmuştur. Çünkü bunu her tarafa uygulamak kolay değil. Megabyte olarak bir büyüyecek oyun. Her şeyin bir limiti var, bir sınırı var. Telefonların bir kapasitesi var. Bakalım. Şu anlık güzel. Yani değişmesi güzel olmuş arkadaşlar. Gerçekten. Ya tüm yollar aynıydı, içimiz baymıştı artık. Evet, Volvo'da 120'ye dayandı, dayanacak. Oo, dönüşe gel.
Sağdan çıkın.
Çıkış falan böyle değil de. Bildiğiniz böyle ayırmışlar çıkışları. Şey gibi olmuş ha, ETS gibi olmuş sanki biraz. Yollar. Ya şimdi ETS oynadığım için ETS dedim yani, bilmiyorum. Güzel olmuş ama.
ETS'nin de böyle yuvarlak çıkışları falan var ya, oradan aklıma geldi. Hastane, havalimanı, şehir merkezi. Biz düz gideceğiz herhalde. Evet, buralar falan komple farklı. Dikkatinizi çeken bir şey var mı ben oynarken? Ben bunu da çok merak ediyorum. Şunları gazlayarak geçiyorum. Güzel olmuş burası. Dediğim gibi 5000 beğeni gelirse multiplayer'da çekeceğim videoyu arkadaşlar. Bir dahakine. Hem başka bir tır alırız, hem de test etmiş oluruz yolları da böylelikle. Evet bak biraz zor dönüyor mesela ama bu normal herhalde. Bu kadar hızlı gitmemin bir anlamı yok.
Sağa dönün.
Ama düşük hızda bak çok güzel dönüyor düşük hızda. Hemen dönüyor.
Sola dönün.
Evet şimdi ben buradan ön teslimat yapıyorum biliyorsunuz.
Ulaştınız.
Benim her zaman klasik ve en kolay. Bakalım 4 altın verecek mi tekrardan? Veriyorsa süper. Abicim çekil. Şu sireni anlayamadım ben. Bir şey ama bu. Işıklı bir şey herhalde. Bende takılı değil galiba bu. Böyle biraz daha öne alacağım. Biraz daha mı? Evet. 4 altını hala veriyor. Reklam izle 4 altın kazan. Süper abi. Bunu mutlaka yapıyorsunuz. Çarpı dedik. 6 dakikada tamamlamışım. Serverlar yine bu şekilde. Evet, buradan ana sayfaya dönme tuşu eklenmiş. Dönemiyorduk. Bak şoförler geldi. 2 altın da buradan veriyor. Güzel. Online seçeneği böyle. Plaza inşaatı etkinliği gelmiş. 15 gün diyor arkadaşlar. Açılacak 15 gün sonra. Olay bu. Dilerseniz dediğim gibi 5000 beğeni gelirse bu videoya hemen sizlere multiplayer'ını çekip atarım arkadaşlar. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Sizlere kaç megabayt güncelleme geldi ve neler dikkatinizi çekti? Sizlere hemen güncellemeye böyle bir ön izleme yapmaya çalıştım. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.